Merhaba arkadaşlar diyoruz. Kuzey ve Masal'ın parkurları hazır. Kuzey, bu tırın içi niye bu kadar dolu? Tavuklarımız da kıt kıt bağırıyorlar aşağıda. Ne var elinde oğlum? O ne, göster bana. Heh, Masal dikkat. Yıkma ortalığı. <laughs> Çok dikkatli ol.
Yaya yolundan geç.
Evet, yaya yolundan çok dikkatli geçmelisin. <laughs> Oh, horozumuz da öttü. Köprüye mi koyuyorsun onu? Ben şimdi kırmızıda geçen bütün arabalara ne yapacağım? Ceza yazacağım Kuzey.
Nasıl?
Senin bu arabaların hepsini kırmızı ışıkta geçtirem, ceza yazacağım.
Ben cezaya ben yazacağım.
Bak kırmızı ışığım da bu. Burada bak kırmızı ışık yandı mı duracaklar.
Ama yeşil yok.
Yeşil yok, sadece kırmızıda ceza yazmak için oynuyorum.
O zaman
<laughs> Başka yok ki.
yeşil bir şey olsun mu?
Sadece yeşil var. Ay kırmızı var.
O zaman yeşil de bir şey olsun mu?
Ama kahverengi o.
Kahve. Bir şey olmaz.
Tamam, olabilir.
Sadece oyun.
Tamam, hadi oynayalım. Hadi oynayalım.
Ben burada olacağım. Tamam mı?
Bir dakika. Geliyorum.
Ya ben de biraz buraya gidiyorum. Ama yolu kaplıyor.
Yolu mu kaplıyorlar?
Evet.
Tamam. Kuzey, bu tır nasıl geçecek? Bu niye böyle kötü park etmiş? Bu bir kere düz park etsin.
Çocuklar.
Bak, Batman de orada.
Çocuklar.
Masal sakın üstünden geçme bunu. <laughs>
Bakın. Ben ışık olan geçenlere ceza veriyorum.
Geçecek misin üstünden? Tamam.
Tamam mı?
Hadi. Kuzey Bey, yolları boşaltın lütfen.
Tamam mı? Anne kırmızı ışık yeşil ışığında kaza oldu.
Yolları boşaltın da şuradan geçirelim. Kaza mı oldu? Hemen kaza mı oldu ya? Niye kaza oluyor ki?
Aa anne kahverengi almadım mı?
Efendim?
Kahverengi, kahverengi.
Bak. Burada Anna karşıdan karşıya geçme. Aa, Anna karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor. Kalmış orada. Ona yardımcı olmalısın. Ben geçeceğim. Polis geldi. Nani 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 nani. Geçti mi? Aferin sana Anna. Sen kontrollü bir yerde dur şöyle. Sana arabalar çarpmasın. Hadi sür. Bir de buradan şey gelsin. Bunun adı neydi? Unuttum.
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen gelsin. Sür bakalım. Park etsin, park yerine gelsin. Evet, park yerine. Çok trafik yapma. Heh, sen de ay horozumuz amma öttü. Polis de gelsin park yerine. Evet, sen de park yerinde dur. Dur, kırmızı ışık. Kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışık. Beklemezsen ceza yersin Kuzey Kömek. Kırmızı ışık.
Ben polise.
Sarı ve yeşil. Geçebilirsin. Sen de park et. Evet. Öbür arabalar da gelsin. Bak hep yollarda trafik oluşturmuşlar. Kuzey bu ne hal? Yayalı. Aa, nasıl geçecek o oradan?
Yaya yolundan geçecek.
Eyvahlar olsun. Geçsin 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 bu. Arabada gelsin şöyle güzel park etsin. Evet. Eyvah eyvah eyvah. Bu şimdi Batman'in tırı her yeri devirir. Nasıl geçecek?
Aa!
Kuzey geçebilir mi?
Allah! Allah!
Öbür arabaları çekelim bence. Hemen kaçın. Hemen kaçın. Dev gibi bir tır geliyor arabalar. Hemen şuradan kaçın. Dev gibi bir tır. Hepsini ezecek, kaza olacak. Ben polisi hazırlayayım mı? Polis gelsin. Bekliyor polis.
Dev dev canavar.
Nani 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 nani. Senin burada ne işin var? Nasıl gireceksin incecik yola kocaman tır? Geçebilecek mi acaba?
Geçebilir.
Bence geçemez.
Polis alıyor.
Polis arabaları hemen park edin. Hemen yolu açıyoruz. Buraya park edelim. Madem tır geçecekmiş. Ay bu insanlar yayaları da ezer bu tır. Hemen yaya geçidine.
Sen buradan geçecek.
Hı. Köprüden mi Kuzey?
Yok.
Köprüden geçemez bu tır.
Geçmeyecek zaten buradan.
Tamam. Belki de geçer bakalım. Hadi başlasın. Evet. Arabalar hemen çekilin kenara. Kocaman bir tır geliyor.
Dedim.
Vallahi ezer sizi. Heh. Hepiniz ezilirsiniz.
Hani kırmızı şey yapmayacak mı?
Kırmızı ışık mı? Birazdan yanacak. Bu tıra yakacağım kırmızı ışığı Masal.
Zaten buradan geçmeyecek ki o.
Öyle mi? Bence belki sığar, bir deneyebilirsin. Geliyor. An an an, Batman'in tırı geliyor. Evet, biraz geri geri. Aferin. Batman sana kırmızı yandı. Beklemezsen polis cezayı yazar.
Ben yazayım mı?
Bekliyor ama Batman. Batman gelebilirsin. Gel bakalım. Nasıl? Ay nasıl sığacak bu yollardan? Eyvahlar olsun. Herkesi ezdi. Herkesi ezdi.
Aa, Spiderman evde.
Herkesi ezdi Kuzey bu tır.
Allah.
Bu tırın senin herkesi ezdi. Uuu, ezdin her yeri. Bence öbür tırın bile geçebilir biliyor musun bu geçtiyse Kuzey. Aferin, güzel yere park et şöyle. Güzel bir yere park et.
Ben
Şimdi içi araba dolu tır gelsin. Gelsin mi?
şurada yer.
O tır mı gelecek?
Evet.
Birkaç tane araba yüklesin de gelsin bari.
Ben polisime
Hangi tır?
bekliyorum.
Köprüden geçiyor.
Aklımı düştü.
Evet. Başka hangi araba gelecek?
Bekliyorum.
Başka gelen...
Tamam.
Aa, ne kadar büyük. Bu köprüden siz geçemezsiniz. Bu kamyon mu? İşte dorsen kaydı artık. O kadar büyük ki. Neyse ki geçtin.
Aa!
Neyse ki geçtin. Birkaç kişi ezdin sanki.
Ay Allah'ım. O ezilmedi. Evet.
Ezilmedi mi? Ben ezilmiş görüyorum bak.
Allah.
Ezilmiş sanki. <laughs> Evet. İşte o ezilmiş. Neyse ki fazla bir şey olmamış.
Bir dakika acaba bakacağım.
İtfaiye gelsin. Nani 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 nani. Yangın var. Yangın varmış. Hemen söndürsün. Nereye gidiyor? Ne hızlı. Nereye gidiyor bu böyle?
Ben de geçeyim.
Hadi en büyük tırın da gelsin. Yayalar da geçti. <laughs>
Ama da bozmuyor.
Hadi en büyük tırını al. Bence o tır hayatta geçmez Kuzey buradan.
Ay geçebilir.
Bence hayatta geçmez. Önce bir elini al.
Hayatta.
En uca geç.
Hayatta geçmez. Herkesi bu.
Evet, şu yolu boşalt, en uca geç. Bakacağız geçiyor mu geçmiyor mu?
Ha şimdi sıcak.
Dur. Eyvah geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Bu tır hayatta buraya sığmaz. Nasıl geçiyor buradan? Geçmiyor işte, sıkıştı. İşte kaldı zar zor. Çekici sen olmasan hayatta geçemezdi. İçi de araba dolu. Aferin sana be tır. Bir de açılıp 2 metre oluyorsun. Öyle olsaydı hiç geçemeyecektin.
Yol yukarıda.
Yol işte o kadar ağır yüklü bir tır olunca yollar dağılıyor. Değil mi oğlum?
Evet.
Neyse, herkes yerli yerine geçti.
Ama bakın.
Arabalar park etti. Birkaç araba daha mı geliyor?
Kırmızı ışık yansın.
Kırmızı ışık yansın Masal.
Tamam.
Bu arabaya bir kırmızı ışık yansın hadi ya. Yak kırmızı ışığı.
Ya kırmızı ışık.
Ama koymadın. Kırmızı ışığı koyman lazım.
Dur.
Bak kırmızı ışık burada.
Nerede? Heh.
Bak şuraya koydum.
Hadi. Tamam.
Hadi geçsin.
Şuradan
Hangi tırını arıyorsun?
yeni.
Yeni mi?
Ay.
Ha, buldun mu? Kırmızı ışık yandı. Orada kaldın. Bekle. Arkana birkaç tane daha araba gelsin bence. Bayağı bir hoppala, yeşil ışık yandı.
Bir daha kırmızı ışık yandı. Tamam. Hadi geç.
Hadi geçsinler.
Bakalım.
Arabaların hepsi bekliyor. Hemen hızlı hızlı.
Bazıları kırmızı ışıklar geçmez.
Hızlı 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 hızlı. Aa, traktör geliyor.
Hadi.
Yeşil yansın. Şimdi geçsin.
Ama yoldan çıkması lazım.
Neden ki?
Çünkü arabası burada çarpabilir.
Trafik oluşur değil mi? Trafik oluşur değil mi?
Evet.
İşte en güzel arabamız geliyor. An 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 an.
Lamborghini gel.
Çok hızlı geçsin Kuzey buradan. Kuzey bırak bakayım nereye kadar gelecek. Sen sürmeden bırak. Kendi kendine bıraksaydın ya. Karşıdan bir atsana şu arabana bakayım köprüden geçebilecek mi?
Aa, buradan buraya kadar geldi.
Hayır hayır, karşıki yoldan. Git git geri geri git. Evet. Şimdi at bakalım inşallah tuttururuz. Ah, bu ne ya, yolu değişti.
Wow.
Yolu değişti. Niye düz gelmiyor?
Bir tane kırık.
Ha, ondan. Yeşilin vardı bir tane. Ha, şunu al. Şu yeşil ben bir deneyebilir miyim?
Kırmızı ışık.
Şu yeşili ben denemek istiyorum.
Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık yanmış.
Ama geçti.
Şimdi hayır.
İlerledi. İlerledi.
Şimdi bunu at bakayım köprüden geçecek mi kendi kendine?
Hayır ya.
O da mı geçmiyor?
Kırmızı ışık.
Aa, o ne ya? Güvenemedin mi arabana? Niye geçirmedin? Ne bekliyoruz orada? Yollar mı bozuldu?
Ne çok arabanız var ya. Tırlar da buraya park etti. Hadi siz oynamaya devam edin. Ben de işlerimi halledeyim.
Bakın bak.
Bakalım. Ne oluyor?
Masal çıktı.
Masal çıksın. Kırmızı, yeşil ışık yansın.
Ceza yedi.
İşte geçti.
Ceza yedi.
Ceza mı yedi? Sen ceza yemişsin araba.
Hayır ama bekledi. Anne ama bekledi bekledi.
Bekledi mi? Yemedi mi cezayı?
Biraz ilerledi.
Ama ışıkları geçmedi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Bir kırmızı ışık yak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala oynuyorlar. Hoşça kalın. El sallayın.
Hoşçakalın.